Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Şubat Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat yirmi ikide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool'la Real Madrid karşı karşıya geliyor. Liverpool'un oynadığı son beş maça baktığımızda Napoli iki sıfır, Ajax'ı üç sıfır, Rangers'ı yedi bir, Rangers'ı iki sıfır ve Ajax'ı iki bir mağlup etmişti. Real Madrid'in oynadığı son beş maça baktığımızda Celtic'i beş bir yenmiş, Leipzig'e üç iki mağlup olmuş, Shakhtar Donetsk'te bir bir berabere kalıp Shakhtar Donetsk'i iki bir ve Leipzig'i iki sıfır mağlup etmişti Real Madrid. Liverpool'la Real Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi bir kırk beşte İngiltere Championship'te Rotherham'la Sunderland karşı karşıya geliyor. Rotherham'ın son beş maçına baktığımızda Reading'e iki bir mağlup olmuş, Blackpool'la sıfır sıfır, Sheffield United'la sıfır sıfır, Watford'la bir bir berabere kalıp Blackburn'u dört sıfır mağlup etmişti. Sunderland'in oynadığı son beş maça baktığımızda Queen's Park Rangers'ı üç sıfır, Reading'i bir sıfır yenmiş, Millwall'la bir bir berabere kalıp Middlesbrough'u iki sıfır yenip Swansea'ye üç bir mağlup olmuştu. Rotherham'la Sunderland arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.